Merhaba. Cingöz dediğimiz aslında pazardan bulabileceğiniz sıradan bir webcam. Bilgisayarımıza bağlıyoruz ve webcam'imiz tanıyor. Burada önemli olan başlığının şöyle hareketli olmasını öneriyoruz. Böyle hareket ettirilebilmeli ve en önemlisi kağıt okurken 90 derece açıyla bakmasını sağlattırabilmeliyiz. Şimdi bir okuma örneğini gösterelim. Nasıl okuma yapıyoruz? Kağıdı 90 derece açıyla görmesini sağlattırıyoruz ve teker teker öğretmenimiz bunları bu hızla bu şekilde alarak okumasını yapıyor. Burada en önemli dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi gölge. Üzerine yukarıdan bir gölgenin düşmemesini istiyoruz. Gölge olduğu zaman Cingöz'ün okuma performansı düşüyor. Bakın şu an bir miktar gölge düşüyor. Biz bu gölgenin hiç olmaması, gölge olmayan bir ortamda okunmasını öneriyoruz. Cingöz uygulamamızın adresi ofs.k12net.com. Bu ekranda Run tuşu, çalıştır tuşuna basarak bir exe'nin inmesini sağlayacağız. Çalıştır dediğimizde böyle bir ekran gelecek. Öncelikle bağlantı ayarları bölümünden okulunuzun K12net adresini girmeniz gerekiyor. Özellikle başına HTTPS eklemeyi unutmamalısınız. Burada kullanıcı adı ve parolası bölümünde öğretmenimizin K12net öğretmen şifresinin girilmesi gerekiyor. Tamam dediğimizde binlerce öğretmenin içerisinden öğretmenimizin K12net okulları içerisinde derslerini ve şubelerini, şubelerine göre de öğrencilerini getiriyor. Burada öğretmenimizin birden fazla K12net okulunda görevinin olduğunu, matematik öğretmeni olduğunu ve öğretmenimizin şu şubelerde derse girdiğini görüyoruz. Böylece gördüğünüz gibi öğretmenimizin şifresiyle 5B'nin öğrencilerine, 5C'nin öğrencilerine, bunlar bu öğretmenimizin K12net sisteminde tanımlı öğrencileri olarak listeleniyor.
Cingöz uygulamamız Başaran Yayınları'nın yaprak testleriyle uyumlu bir biçimde çalışıyor. Öğretmenlerimiz dersin son 5-10 dakikasında ilgili konunun yaprak testlerini öğrencilerine dağıtacaklar ve sınavlarını yapabilecekler. Burada sınav seç bölümünden ara dediğimizde Başaran Yayınları'nın yaprak testleri listelenmiş olacak. Ama zaman içerisinde burada yüzlerce başaran testi olacağı için şu bölümden arama yapmanız gerekebilecek. Örneğin içinde 2015 kelimesi geçen sınavları bul ya da içinde matematik kelimesi geçen, matematik 01 kelimesi geçen sınavları bul diyerek başaran yaprak testlerini bulacağız. Ve hemen ekranın altında Başaran Yayın Evi tarafından sınavı hazırlanmış, cevap anahtarları girilmiş sınavın bilgilerini, cevap anahtarlarını görüyorsunuz. Artık bu aşamadan sonra kameramızı açıp, webcam'imizi açıp görüntü almaya başlayabiliriz. Buradan ilgili webcam'i seçip başlat diyoruz ve görüntü geliyor. Hemen gördüğünüz gibi okuma işlemi gerçekleşti. Burada şu karenin, siyah koyu çizginin varlığını karşıdan görmesi gerekiyor. Öğrencinin numarası 63. Burada 63'e bakıyor, okuyor ve sistemdeki öğrencinin 63 olduğunu görebiliyor. Bakınız burada Esra Alpsoy isimli öğrencinin numarasının 63 olduğunu görüyoruz ve bu şekilde okuma başlıyor. Burada Esra'nın 6 soruyu doğru yaptığı, bir soruyu yanlış yaptığı, hiç boş bırakmadığı ve %85 oranında başarılı olduğunu anlıyoruz. Aşağıda ise cevap anahtarı ve bir alt satırında öğrencinin verdiği cevapları görüyoruz. Eğer öğrencinin verdiği cevap doğruysa arka alan yeşile boyanıyor. Eğer öğrencinin verdiği cevap yanlışsa arka alan kırmızıya boyanmış oluyor. Cingöz uygulamamızın başarılı olmasının nedeni gördüğünüz gibi kağıdın neredeyse hemen hemen her açıdan çok rahatlıkla okuyor olmasından kaynaklanıyor. Kağıt farklı açıyla olmasına rağmen okuyor. Şu an Türkiye pazarındaki pek çok buna benzeyen uygulamada tam 90 dereceden görülmesi gerekiyor. Okuyabildiğinde başka bir ses, okuyamadığında, şu an bakınız okuyamadığında başka bir ses çıkıyor. Ama çoğu zaman çok rahat bir biçimde okumanın gerçekleştiğini görüyoruz.
Şimdi hızlı bir biçimde, seri bir biçimde okumayı başlayalım. Hemen bir sonrasını kaldırdık. Bakın Elif Günalı okudu. Bu sefer 5 doğru 2 yanlışı var. Hızlıca devam edelim okuma işlemlerine. Bir sonraki öğrenciyi sadece çeviriyoruz gördüğünüz gibi ve öğrenciler okumaya başlıyor. Gayet net bir biçimde okumalar hızlı bir biçimde yapıyor. Cingöz çok seri bir biçimde okuma yapıyor. Birer birer kaldırıyoruz. Burada kendi pratikliğimiz önemli. Ne kadar hızlı çevirebildiğimize bağlı olarak sistem bunları okuyor ve okuma işlemini bitirmiş oluyoruz. Şimdi şu kağıdı özellikle göstermek istiyorum sizlere. Müthiş sıkıntılı bir kağıt. Cingöz'ün ne kadar başarılı bir okuma yaptığını göstermek için aslında bu kağıdı örnek olarak doldurduk. Son derece sıkıntılı kodlama biçimleri var. Daha iyi anlaşılması açısından şöyle bir resmini çektik. Bakın birinci soru, ikinci soru, hiç öğrencilerin asla kodlamaması gereken bilgiler. Ortası boş, azıcık kenarı işaretlenmiş durumda ve şunlar ise neredeyse hiç işaretlenmemiş durumda. Ama Cingöz bunları çok rahat okuyor. Bakın şöyle yaklaştırdığımız zaman deminki gösterdiğim örneği görebiliyorsunuz. İşte aşağı doğru gittiği an şu aşamada artık okuma süreci gerçekleşmiş durumda. Bunu dahi rahatlıkla okuyor. Peki okuttuğumuz listede öğrencinin numarası yoksa ne olacak? Onu da hemen gösterelim. Bir altındaki kağıtta bakın çok düzgün kodlanmış olmasına rağmen şu numara, yani 779 numaralı öğrenci bulunmadığı için burada öğrencinin kağıdını, karşılığını bulamıyor ve okuyamadığını gösteren bu ses yayınlanmış oluyor. Peki sınavı bitirdik. Bundan sonra sonuçlarının yayınlanması gerekiyor. Rapor oluştur bölümünden isim sıralı ya da başarı sıralı bir rapor oluşturabiliriz. Rapor oluştur diyerek raporun oluşmasını sağlayalım. Raporumuz oluştu. En başarılı öğrenciden en başarısız öğrenciye göre listeleniyor. Doğrusu, yanlışı, boşu. İşte öğretmenimiz dersin son 5-10 dakikasında ilgili konunun testini verdi. Öğrencilerinin sonuçlarını okudu ve şimdi bu listeyi bir yerde ilan edebilecek durumda. Eğer arzu edilirse isim sıralı olarak da bu liste bu şekilde yayınlanabilmektedir.